Jewel Premium İncek projemiz 4+1, 235 metrekare brüt, 205 metrekare net, deluxe dairelerden oluşmakta. Projemiz 10 blok, 1166 daireden oluşuyor. Yaklaşık 90 dönüm arsa üzerinde çok güzel yaşayan bir proje. Dairemize girdiğimizde evimiz 10 metrekarelik geniş bir koridorumuz karşılıyor. Evimizin giriş kısmında hemen sağ tarafta 21 metrekarelik bir oturma odamız var. Oturma odamızdan, mutfağımızdan da ve salonumuzdan çıkışı olan 32 metrekarelik bir balkonumuz var. Bu balkonumuzda alttan ısıtma sistemimiz de mevcut. Kapattığınız zaman kış bahçesi şeklinde, isterseniz şehir manzaralı, isterseniz peyzaj manzaralı çok keyifli dairelerimiz var. Burada 18 metrekarelik bir mutfağımız var. Karşılıklı dolapların olduğu. Yine ankastre setlerimiz de bulunacak mutfağımızda. Burada çok keyifli, geniş ve ferah bir salonumuz var. Tavan yüksekliklerimiz 2.90, koridorlarda 2.70. Yerlere kadar camımız olduğu için oturduğunuz her yerden manzaranın keyfini sürebilirsiniz. Burada bir Fransız balkonumuz var. Burası klima için. Klima sisteminizi oraya kurup biz salonlara ve yatak odalarına klima yeri koyuyoruz. Direkt klimalarınızın bağlantısını yapıp kullanabilirsiniz. Dairemiz de ve yaşam alanlarımız çok geniş ve çok ferah. Deluxe dememizin asıl sebebi o. Merkezi yerden ısıtma sistemimiz var. Kalorimetre sistemi. Zaten bunlar çok yalıtımlı binalar. O yüzden çok keyifli, sıcacık oturacakları daireler yaptık. Terasımız yok. Dairelerimin hepsi tek tip. 4+1, 235 metrekare brüt, 205 metrekare net.
Hepsi.
Hepsi tek tip. Odalarımızın her ikisinde de banyo var. Çocuk odalarımız 17'şer metrekare. Dairelerimizde, çocuk odalarımızda herhangi bir mobilya kullanmıyoruz. Boş oda olarak vereceğiz ama banyolarımızı yapılı veriyoruz tabii ki. Misafirlerimiz için ve ortak kullanım için bir banyo. İkinci bir çocuk odamız da burası. Dediğim gibi burası da banyolu. 4 banyolu konsept olarak tam bir otel konseptinde herkesin kendi yaşam alanında keyifle banyosunu kullanabileceği alanlar yarattık. Deprem yönetmeliğine biz üst düzey uyarak tünel kalıp, radye temel ve fora kazık kullanarak çok sağlam binalar inşa ediyoruz. Bölgesel olarak da biliyorsunuz kaya bir zemin üzerindeyiz. İncek bölge olarak da kaya bir zemin. O yüzden deprem yönünden yüksek binalarda çok rahat ve keyifli alacakları daireler. Yangın konusuna gelince bizim yangın merdivenlerimiz, binanın genel merdivenleri hepsi birbirinden bağımsız. Katlarda ve daire girişlerimizde yangın algılama sensörlerimiz, bütün yangın sistemlerimizde hazır bir şekilde teslim edilecek ve testleri düzenli olarak yapılacak. Bu da çok önemli. Hem dairelerimizde hem girişlerde her yerde yangın sulama sistemleri mevcut. Ebeveyn yatak odamızda giyinme bölümümüz 5 metrekarelik artı bir de ebeveyn banyomuz mevcut.
Yine bu odamız da çok keyifli, çok geniş ve ferah bir ebeveyn yatak odası. Burada ebeveyn banyomuz da var. Evimizin vestiyeri de oda şeklinde karşılıklı dolapların olduğu çok ferah bir vestiyer odası. Çamaşır makinesi ve ütü masası vesaire depo gibi kullanabileceğiniz bir çamaşır makinesi bölümümüz de var. LED olan aydınlatmalarım sabit spot olanlar. Diğer aydınlatmalarım, avizelerim kişilerin kendisine ait olacak. Bu depo alanına da her dairenin kendisine ait olacak. Yine kullanım alanına sahipler. Yine bu bölümde, taşlık bölümde onlara ait. Şuradan zaten duvar birleşimi var. Şurası benim merdiven ve asansör boşluğumun olduğu kısım. Hem bu dairede var hem şu karşı tarafta var. Bir tanesi apartmanın genel merdiveni, bir tanesi de yangın merdivenimiz. Yine acil durum asansörümüz artı 3 tane de normal asansörümüz mevcut.
3 tane.
Tabii her blokta 3 tane asansörümüz mevcut. Sitemizde sosyal tesis alanımızda kapalı havuzumuz, hamamımız, saunamız, fitness center'ımız, çocuklar için oyun alanı ve 500 kişilik bir toplantı salonumuz mevcut. Yine tenis kortu, basket sahası ve voleybol sahası da bulunuyor.
Burası iki etap mı olacak?
Hayır, tek etap, tek seferde teslim edilecek. Dairelerimi 2027 Aralık'ta teslim ediyorum. 20 dönümlük bir peyzaj alanım var. Burada yürüyüş yolları, oturma alanları, bankları, çocuk oyun parkları, amfiteyatro ve 3000 metrekarelik bir yapay göletim mevcut. Örnek dairemiz A blokta, yine A bloğun hemen yan tarafında ticari alanlarımız var. Ticari alanlarımızda market, kreş, 24 saat açık fırın ve günlük temel ihtiyaçlarımızı karşılayan mağazalarımız olacak. Her dairenin tahsisi bir araç kapalı, bir araç açık otoparkı olacak. Kızılay merkeze yaklaşık 20 kilometre, 21 kilometre civarında. Artık biliyorsunuz ama her bölgenin kendi merkezi var. Kendi merkezine de yaklaşık 5 kilometre. Çevre yoluna mesafemiz 5 kilometre. Biliyorsunuz çevre yolundan her yere bir ulaşım şeyi var. Ama burası işte Beytepe'ye yaklaşık 9 kilometre, Dikmen'e, Oran'a yaklaşık 9 kilometre, 10 kilometre. Yani her bölgeye aslında 10-15 kilometre mesafeyle ulaşma şansımız var.
Artık merkezde kaldı.
Artık merkez, yani bölgenin yeni merkezi zaten bu bölge.
Yani yüksek kattan insanlar korkuyor. İstanbul'da bir deprem oldu, deprem riski var. Türkiye deprem bölgesi ve Ankara'da ara ara sallanıyor. Ve bu kadar yüksek katta oturmak için Ankara'da en iyi yer diyebiliriz. Hem kayalık zemin üzerinde hem radyal temel var. Başka özellikleri de var.
Radye temel, tünel, tünel kalıp sistemi ve fore kazık sistemi uygulandı. Zaten zemin kaya olduğu için biz de fore kazıklarla zeminde yumuşak toprak kalmayacak şekilde temeli sabitlediğimiz için çok rahat ve güvenli oturabilecekleri bir inşaat diyebiliriz.
Ankara'nın en güvenli yeri diyebiliriz.
En güvenli yerlerinden bir tanesi.
medyaankara.com.